Merhaba hareketli minik enerjiler. Bugün de sürekli hareket halinde olan, canlı ve hareketli olan şeyleri keşfedeceğiz. Aktif. Acaba bu kelime bize neleri hatırlatıyor olabilir? Hazırsanız bu canlı kelimeyi birlikte keşfedelim. Aktif kelimesi sürekli hareket eden, canlı, enerjik ve bir şeyler yapan kişiler veya şeyler için kullanılır. Tıpkı oyun oynarken hiç durmadan koşan bir arkadaşınız veya düğmesine bastığınızda hemen hareket etmeye başlayan bir oyuncak gibi düşünebilirsiniz. Onlar aktiftirler. Hayal edin ki sabah uyandınız ve enerjiniz dolu. Hemen yataktan kalkıp oyun oynamak, koşmak ve zıplamak istiyorsunuz. İşte o zaman siz çok aktifsiniz demektir. Vücudunuz hareket etmeye ve bir şeyler yapmaya hazırdır. Tıpkı bunun gibi okulda derse katılan, sorular soran ve etkinliklere istekli olan bir öğrenci de aktiftir. Çünkü öğrenme sürecine dahil olur ve bir şeyler yapmak için çaba gösterir. Büyüklerin dünyasında da aktif insanlar vardır. Spor yapan, işlerinde yoğun çalışan veya sürekli yeni projeler üreten insanlar aktiftirler. Onlar da hayatın içinde yer almaktan ve bir şeyler başarmaktan hoşlanırlar. Bir yanardağ hala lav püskürtüyorsa o yanardağ aktiftir. Bir bilgisayar programı çalışıyorsa o da aktiftir. Yani aktif olmak sadece canlılar için değil, bazı nesneler için de kullanılabilir. Gördüğünüz gibi aktif kelimesi sürekli hareket halinde olan, canlı ve bir şeyler yapan kişileri veya şeyleri anlatır. Evet sevgili çocuklar, bugün aktif kelimesinin ne anlama geldiğini ve nerelerde karşımıza çıkabileceğini keşfettik. Siz de her zaman aktif olun, hareket edin, öğrenin ve dünyayı keşfedin. Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu canlı kelimeyi anlatmayı unutmayın. Hareket etmek sağlıktır, değil mi? Şimdi hayalinizde hiç durmadan hareket eden aktif bir oyuncak canlandırın minik enerji depoları. Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.